Kardeşlerim, selamlar, sevgiler, saygılar. Müthiş bir salı akşamında beraberiz. Bugün anlamsız bir pozitiflik var ya. Bazen böyle oluyor, bilmiyorum sizde de oluyor mu? Bazen de tam tersi oluyor. Böyle anlamsız bir negatiflik çöküyor. Durup dururken kardeşim bir şey yok, ne oldu? Böyle modun düşüyor, moralin bozuluyor falan. Bugün ben çok pozitif hissediyorum. Sizlerde de var mı böyle bir enerji? Varsa yorumlarda bir belirtin bakalım. Bu şey bir şey mi yani? Genel bir şey mi? Böyle sanki gökyüzüne bir pozitiflik mi serpiliyor da böyle bir iyi hissediyoruz. Böyle bir sanki bir şeyler üretme isteği, böyle bir kendini iyi hissetme durumu. Bilmiyorum, bende bugün öyle bir durum var. Ee, ben açıkçası inanıyorum yani böyle şeylere. Bazen bir sen, senin kontrolünde olmayan bir şey oluyor yani. Çok pozitif oluyorsun falan. Durup dururken enerjin düşüyor. Artık bu e, dini bir şey mi de, ilahi bir şey mi dersin veya spiritüel bir şey mi dersin? İşte bu hani kimisi diyor e, gezegenlerin işte Mars yükselişe geçti bir şeyler oldu falan. Böyle bir şey mi? Bilmiyorum yani. Bir şeyler oluyor ama. İnsanın kontrolünde olmayan bir dalga geliyor. Böyle dalga dalga hissediyorum. Bazen kötümserlik dalgası geliyor. Bazen iyimserlik falan. Bugün dediğim gibi çok iyi hissediyorum kendimi. Nedense öyle. Sizinle de öyle bir paylaşayım dedim. Hocam uzatma, konulara gir kardeşim <laughs> diyenleri duyar gibiyim. Ne diyorsun kardeşim sen Stepn? Bu Stepn'in etkinliklerini eskiden beri hiç sevmem zaten. Bir sürü hikaye yaptırır sana. Oraya git, buraya git. İşte Moar'a bağla, aynı cüzdanla oturum aç. İşte onu da Matic bağla, bilmem ne bağla. Yeter be kardeşim. Allah Allah. Veriyorsan ver işte. Etkinlik yapıyorsan. Ben Stepn kullanıyorum. Beni niye sağa sola gönderiyorsun? Kapat. Buradan bana işte Gas Hero'dan bilet veriyor, bilmem ne veriyor. Ben takip etmiyorum kardeşim. Allah Allah. Ne yapıyorsanız yapın. Gelelim Stepn'e. <clears throat> Neyimiz var? Ayakkabımız var kardeşim. Ben yürüyeceğim, benim paramı ver. Beni cart curt uğraştırma. Kutuları da veriyorsan ver adam gibi bir şeyler. Satalım, yükseltelim. Uzun zamandır yükseltmedik ya elemanları, şeyleri, gemleri. Bir sürü hayvan oluştu. Bunları bir yakalım dostlar. Bir gün resilience'ları yapalım. Bir gün konfortlarda durumumuz ne? <clears throat> Fiyatlara falan da bakmıyorum uzun süredir. Ee, çok bir şey getirmez. Az riskli, küçük küçük hareketler. Level birleri iki yaparız, ikileri üç yaparız. Rainbow tutturmaya çalışırız falan. Burada hafif bir riskli böyle o gazımızı atmak için burayı kullanabiliriz. Tamam, biz yürüyüşümüze başlayalım hocam. Start diyoruz ve yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Sandıkların açılma süresine daha var. Erken açmıyoruz dostlar. En azından ben açmıyorum. Yukarıda yetmiş G M T'miz varmış. kırk beş de G S T'miz varmış. <clears throat> Bir iyileşemedik ya. Şu sesimiz bir düzelmedi kardeşim ya. Sütlü kahve yaptım kendime. Bir yudum emcükleyeyim şundan bir dakika.
Nasıl yaptıysam var ya, şey gibi olmuş. Şu ne derler işte, Starbucks bilmem ne falan orada yaparlar ya böyle özel kahveler. Süt kahve oranını öyle bir yapmışım ki Nescafe tabi. Müthiş olmuş ya. Termosa da doldurduk. Bu bizi bugün idare eder. Tamam hocam, artık başlat şu yürüyüşü be kardeşim. Başlat. Kutu alamazsın diyor. Sanki kutularda çok bir şey veriyorsun. Bu kutularda biletleri falan da veriyor. O da sanırım Gas Hero'nun işte çekilişler falan yapılacak. Bilmem ne bilmem ne falan bir şey. Geç kardeşim, bize şöyle dişe dokunur bir şeylerden bahset. <clears throat> Gelelim Super Walk'a biz. Tın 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 tın. Şuradan açalım Super Walk'u. Hatta şunu tam ekran yapalım. Ya, nasıldı ya? Şunu dün video yapmadık herhalde. Pardon. Ee, şeyde de yapmadık. Pazar günü de mi yapmadık? Şöyle koyalım. Dostlar şu winter e, kış atıştırmalıklarının süresi bitiyor ha. Ne zaman bitiyor? on dördünde bitiyor. Onları bir harcayalım. Marketten bir şeyler alalım. Kısa bir video yapayım. Sizler de onları harcayın. Belli olmaz. Güzel bir şeyler çıkar falan kullanırız. Onun biteceğini hatırlatıyor. Tamam kardeşim diyoruz. Bugün bir video yaptım. O neyle ilgiliydi? Şu yumurtamız var ya. Onunla ilgiliydi. Oradan stickerlar nasıl alınıyor, ne işe yarıyor hocam falan diye birkaç soru gelmişti. Onun videosunu yapmış olduk. Nereden göstereyim? Onu izlemediyseniz <clears throat> bir izleyiverin dostlar. Telegram'dan takip edin. Aşağı hemen önünüze videolar düşecektir. Bu ne diyor? Super Z sticker nedir? Nasıl alınır? B N B ağına da geçti ya bunlar şimdi. Cüzdanını falan bağlayabiliyorsun. Bir şeyler yapabiliyorsun. Oradaki bir test işlemidir bu. Stickerlar alınabiliyor mu? Transfer edilebiliyor mu? Fee ücreti kesilebiliyor mu? Her şey yolunda mı? Diye test etmiş oluyoruz. Bize sticker veriyor. Onların karşısında ileride bir çekiliş falan yaparım belki diyor. Tamam kardeşim dedik biz de, hadi. Şimdi Super Walk'ı da yürüyüşünü başlatalım. Bu Super Z oyun içerisinde daha da ileride daha aktif olacak gibi sanki. Oyunun bir parçası olacağı benziyor. O yüzden orayı da bilmekte fayda var. Basit zaten. Besliyorsun, yarıştırıyorsun, bitti. Seviyorsun, bazen kutu veriyor falan. Level yirmi dokuza getirebildik ayakkabıyı kardeşim. Level yirmi dokuzdan otuza yükseltmek için ne istiyorsun? Çünkü yirmi dokuz çok ara bir değer. Satılığa koysan adam otuz olarak filtreleme yapar. Senin yirmi dokuz aşağıda kalır. Hadi be oğlum. Bunu iki kere daha mintleyebilirmişiz. Mintleyeceğiz. Pardon, tamire basmışız. Tamir edecek bir durum yok zaten yüzde yüz. Level up. iki yüz on bir walk isterim. yüz altmış dokuz da gem isterim diyor. Gemimiz bizim bayağı birikmiştir. Sorun yok. iki yüz on birde walk'ımız olduğu zaman bunu direkt yükseltebiliriz. Ayakkabıların çoğunu satılığa koydum.
E, Clay'in fiyatı değiştikçe azar azar fiyatları da ben ona göre aşağı çekiyorum. Markette herhalde benimkiler en ucuzdur veya bilmiyorum, bazen geliyor hıyarın birisi en alta ucuz bir şekilde koyuyor. Paranız varsa onları alıp biraz üste koyup satabilirsiniz. İlla ki yürüyerek değil, alsat yaparak da kazanabiliyorsunuz dostlar. Çünkü adam bilmiyor olabilir. Clay ani değişim yapmış olabilir. Acil paraya ihtiyacı olabilir falan. Ucuz markette denk geliyor. Bugünlerde soruyorsunuz Superwalk'ta nasıl bir sistem kurulabilir diye. Yani direkt bana fiyat sormayın. Markete girip bakın çünkü benim söylediğim fiyat değişir. Daha ucuzu vardır falan. Ee, girin marketten bakın. Bir süre izleyin birkaç gün. Kafanızda fiyatlar oluşacaktır. Ee, tamam hocam, hadi yürüyüşü başlat kardeşim. Superwalk'ta başka bir şeyler neyimiz var ya? Çekilişimiz vardı on dolarlık. Bu son hafta artık dostlar. beş hafta geçmiş ya. beş haftada bir çekiliş yapıyorduk. <clears throat> Twitter'dan beğeniyorsun, takip ediyorsun, cüzdanını yapıştırıyorsun, üç kişi etiketliyorsun, al sana çekiliş. on beş yirmi kişi arasından kazanma şansın çok yüksek. Hangisi o? Mesela bugünkü videoyu atmışız, yürüyüşlerimizi atmışız. Mesela bu arkadaşımız, geçen çekilişi kazanan arkadaş, videosunu yaptık, işte Telegram'da attık falan, hiç ses çıkmıyor adamdan. Yazdım Twitter'dan. Dostum sen ödül aldın, haberin var mı falan, haberi yokmuş. Haberi o daha yeni oldu. O da ödülümü aldım diye yazmış. Onu da retweetledik. on dolarlık çekiliş dostlar, işte Twitter'dan üç beş tweet geri gidince bulacaksınız. Katılmayı ihmal etmeyin, tamam. Hadi bakalım. Başka Twitter'dan bir şeyimiz var mı? Walken'dan ne kadar kazandığımı atıyorum. Kaç tane elemanım olduğunu atıyorum. Stepn'de nasıl bir ayakkabım olduğunu, ne kadar kazandığımı atıyorum. Superwalk'ta benim sistemimle bir orantı yapabilirsiniz. Mesela şöyle sorular geliyor sizden. Hocam işte beş bin dolara ne kadar kazanırım? Direkt öyle bir hesap yok dostlar. Benim sistemime bakın. Oradan bir orantı yapabilirsiniz. Geçenlerde yine bir sürü kazanç ekranı attım size. Oradan da daha düşük bütçeliler için, daha yüksek bütçeliler için, daha farklı enerjiler için hesaplamaların olduğu görseller atmıştım. Oraya da bakabilirsiniz. Çık ulan hayatımızdan diyoruz. Superwalk'ta başka şu kestaneleri mestaneleri harcayacağız. O önemli. Birkaç tane de videosunu yapacağız. Önemli konular var. Onları da yavaş yavaş anlatacağım size. Direkt dostlar dalmak istiyorsunuz. Yeni gelenler Superwalk'u mesela benden görmüşsünüz. Hemen almak başlamak istiyorsunuz. Şöyle bir geçmiş oynatma listesine bakın. Hızlı hızlı bir göz atın. Hangi konular var? Neler etkiliyor? Enerji olayı nasıl? Yükseltme nasıl? Mesela <clears throat> direkt level otuz almazsın da daha ucuz alıp yükseltebilirsin ama maliyet nedir falan hesaplamak lazım. Ee, onlara şöyle bir bakmanızı tavsiye ederim. Oynatma listesi yaptık. Birçok şeyi anlattık. Çık ulan hayatımızdan diyoruz ona da. Walken. Walken da bugün küt, kütü günü mü? Kütü. Konuşamadım. O zaman kahvemizden içiyoruz. Kahve içmek nedir kardeşim çay varken ya? Bugün böyle yaptık.
Güzel olmuş ama beğendim. <clears throat> Walken neden bu kadar zorlanıyorsun kardeşim? Dün de böyle yaptın. İnternetimiz mi kötü? Nedir? Walken'da bir arkadaşımız yazmış kutular gelmedi diye. Bazen olabiliyor. Bana da olmuştu. Walken'ın koskoca ambasadörü olarak açık ve net söyleyebilirim ki müşteri hizmetlerini hiç beğenmiyorum ya. Gerçekten. Bir cevap veriyor sana ama bir hafta sonra mı verir? on gün sonra mı verir? Çok yavaş ve yanlış çalışıyorlar. Ben bunların şeyi olsam tokatlarım hepsini. Adam gibi çalışın kardeşim derim ya. Müşteri memnuniyetsizliği ne demektir kardeşim? Allah Allah. Kapat. Nedir şimdi konumuz? Kutular gelmiş mi? Bize de gelmiyormuş şimdi. Rankımızı güncelliyor. Bugün kutu günü değil mi yoksa kardeşim? Bilmiyorum ki. Normalde Catletic'te doğru. Rankı güncellemesi gerek. Neyse bir güncellesin bakalım. Şeyleri iyice azalttı. Kutu ödüllerini azalttı. Yakım yapıyor. Onu gösteriyor bize. Her gün attığı tweette. Daha doğrusu Catletic günlerinde. dört buçuk milyona kadar indirdi. Ta yedi, yedi milyonlardan dört buçuğa. Bayağı bir fark var. Hadi bir milyonunu da yakıyorum falan diyor. Ama amacı anladığımız kadarıyla hazır şu rally başlıyorken Walken'ın token fiyatını arttırmak. Ya kutulardan az da alsam bir şey değil. Çünkü tokenin fiyatı artacak mantığı yapmak istiyor herhalde. Bakalım. Bu da iki saatte güncellemez şimdi. Neyse bu rankını güncelleye dursun. Bizim burada on bin Walken'ımız var. on bine yakın gemimiz var. Ne deniyordu buna? Gemmiş evet oyun içerisinde. Yükseltmelerde, doğurtmalarda falan kullanıyor. Bizim rankımıza bir bakalım. <clears throat> Füzyonlama ne zaman lazım? üç gün yirmi iki saat sonra. Bunlar yine bir geliştirmeler yaptı. Neyle ilgiliydi o? Adanın şey, ada yarışlarında biz sen nasıl oluyordu o? Sıralama karışık geliyordu herhalde. Sen mi başlayacaksın, karşıdaki mi belli değildi. Sanırım onu bir sıraya mı indirdiler? Ne yaptılar? Çünkü hep ikinci başlayan e, ada yarışını kazanıyormuş herhalde. Ben çok fazla oynamadım onu. Orada bir düzenlemeye gittiler. Bir şeyler yaptılar falan. Çok önemli görmediğim şeyleri ben artık dostlar videosunda yapmıyoruz. Şeyinde yapmıyoruz, tamam. Ee, Walken'da başka ne söyleyeceğiz? Eleman fiyatlarına bakalım madem. Uzun zamandır bakmadık. <clears throat> Ne zaman gönderdik biz bunu? Bugün kutu günü olması lazım kardeşim. Hadi bakalım. Bizim kutular da araya gittiyse bilmiyorum. yedi yüz elliler biraz düşmüş. Binlere kadar çıkmıştı. Tabii tokenin fiyatı ne oldu? Ona da bakmak lazım. Market çok abuk subuk oldu. Fiyatlar birbirine girdi. Level onlar yedilerle sekizlerle iç içe. Ne olduğunu kendi de bilmiyor bence. Bakalım ne olacak. Şuna bak, yedi yüz yetmiş beş. Yani level onun hiçbir artısı yok mu? yediye sekize rağmen. Bilmiyorum artık, bakacağız. Legendary'ler ne, ne olmuş? Ee, tınt tınt tınt. Pardon.
Bir arkadaşımız yorumlarda yazmış herhalde, yeni bir takipçi. Abi takım göndermezsen iyi kazanırsın falan diye. Legendary'leri deniyoruz ya. Dostlar biliyoruz onları biz en baştan söyledik. Şimdi Legendary'lerde durum biraz daha farklı. Ekip lideri çok nadir olursa o şeyi biraz etkileyebiliyor. Dörtlü ve üçlü göndermiştik en son değil mi? Birisini full takım gönderdik. Birisine üç tane eklemiştik. Onun sonuçlarını paylaşırım. Bakalım sandıklarımız geldiyse. dokuz bin, dokuz bin üç yüz. Eh, değeriyle beraber dokuz bin beş yüz, on binlerdeydi zaten level on ikiler. Bu Catletic günü ve Catletic olmayan gününe göre fiyatlar değişiyor. Hemen alım yapmamak mantıklı. Biraz izlemek lazım. Hadi oğlum geliyorsan gel, sen de bak geçeceğim seni daha. Catletic. Gelmiş evet. Kutu günüymüş dostlar bugün. Gelmeyen arkadaşımız şeye bir yazsın. Genel grupta bir yazsın. Bir de ekran görüntüsü falan alsın. Abuk subuk şeyler istiyorlar. Ekran görüntüsü alıyor. Lan gelmeyen kutunun neyini ekran görüntüsü alacak kardeşim? Dostum sen izliyorsan ekran kaydına bas. Catletic moda gir. Tarihi falan göster önce. Bakın hiçbir şey açılmıyor falan gibi. Kendince bir kayıt al. Ekran görüntüsü al. Ve durumu anlatan bir mail yazman gerekebilir. Önce bir gruptan yaz. Cevap vermezlerse mail atarsın. O dosyalarda eklersin. Hadi bakalım bir bakalım. dört, üç, beş, dört, üç. Ha, dörtlü gönderdiğimiz takım hiçbir işe yaramadı. üç tanesi boşa gitti. Çünkü bir Legendary bir tane eleman göndermiştim geçen hafta. Yine altı vermişti. E bu üç tane eleman boşa gitmiş oldu şimdi. Zararı zarar oldu. Kaç para bunun maliyeti? dört, beş tane gönder. iki yüz elli maliyet. Doğru mu? beş tane gönderdik. seksen beş ödül. Hayvan herif diyoruz. Geç. altı, altı. Bak mesela bunu tek göndermişim. Buna da altı vermiş. Ne alaka? beş, dokuz. altıncı ligde dokuz. Yani kafasına göre veriyor kardeşim ya. üç, iki, iki, dört, bir, altı, dört. Bizim hayvana bak. Full göndermişim. Ekip lideri Legendary ve beş sandık vermiş. Gel de sövme şimdi buna. Demek ki tamam onun hesabını anlatalım dedik. Nasıl formülize edildiğini, ama bu formülize etmek aslında bir sonuç getirmediğini de burada görmüş oluyoruz yani. Ne anladım kardeşim ben? Ekip liderini Legendary seçtim. beş tane dört tane eleman atmışım. Toplam beş kişi olmuş. Nasıl oluyor bu iş? Pardon, burada beş, diğerinde üç göndermişiz demek ki. Yani diğerine dört, diğerine üç. Tamam, hepsini burada gösteriyor. beşliği gösteriyor yani. beş. Zarar zarar ettik dostlar bu sefer. Demek ki Legendary Legendary dinlemeyeceksin. Tek tek göndereceksin. Ama onun hesabını merak eden arkadaşlarımız var. Onu da anlatacağız. Şuna bak. yedinci level bir. Yani bir, bir tane bir, bir tane altı, bir tane yedi. Ne alaka? Bu kadar da tamam orantı, yani şanstan bahsediyoruz ama bir de mantıklı olan vardır değil mi? Mesela yüzde on yedi çıkma olasılığı var birisinde, birisinde yüzde bir. Sen yüzde biri gerçekleştiriyorsun. Çok nadiren çıkması lazım bunlar. Neyse.
beş, iki, dört, beş, bir, üç, altı, yedi. Yani bu şartlarda kazandıramaz. Tamam, hani mesela şöyle de yapıyor olabilir. Benim dün mü dünden önce mi çok büyük sandıklar verdi bana. Haftanın ortalamasını belki tutturuyor olabilir. Ona bir şey diyemem ama mesela bugünkü çok az. Kaç verdim mesela? bin otuz sekiz neredeyse maliyetim falandır. Belki maliyetimin bile altında olabilir. Bir hesaplamam lazım çünkü alıyorum satıyorum bazen. Ama maliyet buralarda zaten. Şey yapmak istiyor olabilir. Ada getirdi, o kadar emek verdi, şey yaptı. Kimse ada oynamıyor mesela. Milleti yani buradan o taraflara yönlendirmek istiyor da olabilir. Çünkü Catlat'in şeyini bayağı azalttı. Yakıma ayırdım dedi. Cart dedi, curt dedi ama tadı kaçıyor yani. Koskoca ambasador olarak açık ve net söylüyorum yani. Olmaz böyle. Yukarıya atalım biz şunu yine de. Zaten o kadarını geri göndereceğim. Şimdi bana hiç para vermemiş oldun. Hadi bakalım ne yapacağız. Tek tek göndereceğiz elemanları mecbur. O zaman senin o bize anlattığın formüller mormüller hiçbir işe yaramıyor kardeşim. Hayvan gibi takım oluşturuyoruz yine. Aynı. Level beş, altı. Ben hepsini ayrı ayrı gönderseydim üç, dört, beş bile verseydin. Belki maliyetini kurtarırdım. Kapat diyoruz ulan. Piyasalarda bakıp bitiriverelim dostlar. Piyasa bir düşer gibi yaptı herhalde. Sonra hızlı bir toparlanma yaptı herhalde. Öyle gördüm. Ben çok takip edemedim bugünlerde. Şöyle gözümün kenarıyla falan bakabildiğim kadarıyla T I A on bir dokuz on ikilere gitmiş. Hayvan herif diyoruz. Biraz elimizde var. Güzel yani. Ada. Şimdi dostlar e, geçen de söylemiştim. Burada bazı yeni gördüğünüz coinler var. E, bir sepet yapıp krip borsadan satış yaptık ama borsanın da şu yönünü hiç sevmiyorum. Yok iki gün işte çekemiyorsun bilmem ne falan. Neyse. Oradan ürünlerden çıktık, hisselerden. Nakitteyiz. Bu tarafa aktaracağız. Burada da böyle birazcık daha düşüş yakalarsak veya yakalamazsak da bir yerlerden gireceğiz. Ve bir sepet yapmayı düşündüğümü söylemiştim. Buradaki gördüğünüz babalar, bazıları hariç tabii, bazıları oyunla falan ilgili. Ee, bir ortaya karışık sepet yapacağız ve uzun vade ölüm sepeti, kefen sepeti diyeceğiz ona. Ellemeyeceğiz. Bir sene, üç sene, beş sene bakacağız artık duruma göre. Ada bunlardan birisi. Arbitrum zaten eskiden beri takip ettiğimiz. B N B önemli. Yakalayamadık onu o düşüşte. Hala bence ucuz sayılır. Matic önemli bence. Clay oyunla ilgili, o yüzden listemizde var. Walken yine oyunla ilgili yetmiş yedilerde falan. Sui eskiden beri takip ettiğimiz. Bitcoin almıyoruz ama takip ediyoruz çünkü Bitcoin'den iki x, üç x beklendi. Diğerlerinden beş x, on x, elli x bekliyoruz.
X R P alacağız birazcık. AVAX birazcık alacağız. S H I B az da olsa alacağız. Litecoin alacağız. Ethereum biraz vardı, biraz daha ekleyeceğiz. Ee, Solana alır mıyız bilmiyorum, elimizde biraz var. Fiyatlar eh hala bence alınabilir noktada. Yeni giren için. Tabii biz çok ortalamamız çok aşağılarda olur ama yine de buralardan birazcık belki ekleriz. G M T falan niye düşüyor? Ne alaka? Sol da biraz düşmüş, onunla mı ilgili? Güzel. Tamam, birazcık geriye salmasını ben de bekliyordum zaten. Hala az bile saldı bence. Daha da aşağı gelir mi? Yani biz uzun vade düşündüğümüz için ha altmıştan almışsın, ha seksenden, ha elliden. Çok bir şey fark etmeyecek. Sterlin otuz altı buçuk, dolar yirmi dokuzu birazcık geçiyor. Dolar beklentisi önümüzdeki sene içerisinde kırklardan bahsediyorlar. Herhalde bir bildikleri vardır. Hesap yapıyor, kitap yapıyor adam bir şeyler falan filan. kırk diyor. Zaten ha otuz ha kırk. Yani çok da bir yüzde olarak düşündüğün zaman fark yok. Biraz da borsadan uzaklaşma nedenim, yani bakıyorsun dolar bazında hesap yapıyorsun. Zaten T L olarak bir sürü değer kaybetmiş. Dolar bazında zaten kaybetmiş. E, hisse tamam biraz artmış ama bir işe yaramıyor yani. Tamam, bu süreç iyi gitti. Biz de birazcık oradan kar ettik. Eh yeter, orada yine de cüzi bir miktar bırakıp hani borsada da biraz yatırımımız var diyecek kadar da orada bırakacağız ve böyle devam edeceğiz. İstanbul borsası yedi bin yedi yüzlerde altında olduğu yerlerde duruyor. Evet dostlar, bugünü de böyle bitiriyoruz galiba. Benim yürüyüşlerim daha çok. Ne kadar oldu ki? <clears throat> Daha yarı bile olmamış. Her gün bir saat yürüyorum. Aslında mesela Superwalk'taki enerjilerimi, ayakkabılarımı alsam satılıktan, bilerek satılığa koyuyorum. Çünkü enerjim olsa kendimi yürümeye zoruyorum. iki saati bulur herhalde. O da fazla gelir ya, o kadar da gerek yok. Sporcu adam değiliz sonuçta. Düşününce iki saat az gibi geliyor ama yürümeye başlayınca o günü bayağı bir bölüyor yani. Bir saat güzel, tam benim için ideal. Siz de kendinize göre bir zaman dilim belirleyip yürümeyi ihmal etmeyin dostlar. Parasını marasını boş verin ya. Yürümek çok önemli. Hayatınız değişiyor gerçekten. O yüzden yürümeyi ihmal etmiyoruz. Bu uygulamalar da insana bir şey oluyor yani. Hani yürürken bakıyorsun, ediyorsun. Bizim videoları yürürken abi seni dinliyorum diyenler, yatarken abi seni dinliyorum diyenler var. Canınız sıkılıyorsa açın beni veya başka bir şeyi. Bir müzik dinleyin, bir sohbet dinleyin ve o yürüyüşün hemen bitti verdiğini göreceksiniz. Ben de sizlerle böyle sohbet ediyormuşum gibi oluyor ve zaman hızlı geçiyor. Ramazan ayında neydi o? Bir saatlik videolar yapıyorduk dostlar zaman geçsin diye. Bayağı da izliyordunuz, hoşunuza gidiyordu. Bakalım bir sonraki Ramazan'ı görür müyüz dostlar? Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.